Arkadaşlar merhaba. Böyle kısa bir video çekmek istedim. Başlamış olduğum hikayeyi biraz anlatmak için. Uzun zamandır yapmak istediğim çizgi roman projem vardı. Daha önceden hard diskimin çökmesi sonucu bu başlamış olduğum hikaye sekteye uğradı. Şimdi yeniden başladım. Şöyle bir sorun yaşıyorum. Ben kafamda hikayeyi canlandırıp çizmeye başlıyorum. Bunu bir yere yazmıyorum. Çünkü bunu denediğimde şunu gördüm. Yazdığım şeyi tekrar tekrar çizmek, taslaklarını atmak, ardından renklendirmek, çizlemek. Bunlar bana aynı resmi defalarca çizmek, resimlemek gibi geliyor. Dolayısıyla bunda zorlanıyorum ve yapamıyorum. Bunu bir şekilde sonlandıramıyorum. Ama bu şekilde daha spontane, böyle biraz daha akışına bırakarak çizimleri çizdikçe hikayeyi kafamda oluşturarak devamını getirmek çok daha hoşuma gitti. Çok daha fazla yol kat ettim. Bundan ötürü tabii bunun sıkıntıları var. Yani bazen yeniden bazı sayfaların yerleri değişebiliyor. Araya sayfa sokuşturabiliyorum. Araya bir iki kare ekleyebiliyorum ama olsun. En azından bir şekilde yol alıyorum. Şimdi kısa bir video olacağı için çok fazla bir şey anlatmayacağım. Neden böyle bir hikaye seçtim? Sadece ona değineceğim. Yani benim kendi kültürümü anlatmak, kendi geçmişimi anlatmak, bu topraklardan çıkan bir hikaye anlatmak gibi bir derdim yok. Kafamda bir hikaye, bu ilk kafamdaki soruları aslında biraz böyle irdelemek istedim. Merak ettiğim dönemler var. Bunlarla ilgili falan bir takım imgeler, bir takım şeyler hayal ettim ve bununla ilgili bir şeyler çizdim. Bahsettiğim dönem işte bundan 10 bin, 15 bin, 20 bin sene öncesi. Herkese hitap edecek bir tarihten, bir şeyden, bir hikayeden bahsetmek istedim. Özetle bu.